Tanrı baştan Lut kavminin Hazreti Lut'un getireceği mesajı inkar edeceğini bildiğinden müdahaleleri öyle bir şekilde yapmıştır ki dünyada Hazreti Lut'un yaşadığı yerde ve gerekli tarihte Lut kavmini yok edecek doğal afeti hiçbir doğa yasasını ihlal etmeksizin oluşturmuştur.
Şimdi bunu burada tabii bu son söylediğinizi söyleyince beni tabii zor bir konu içine soktunuz ama olsun, artık mecburen gireceğiz.
Bu deminki şeye çok yakın.
Şimdi şunu söyleyeyim. Sonuncu söylediğim ben savunmadım. Bir ihtimaliyeti göstermek için söyledim. Şimdi orada din felsefesi açısından mucizeler konusu tartışılan bir konu.
Sünnetullah olarak geçer bu dini terminolojide.
Tabii. Evet. Şimdi tabii ona girince çok daha fazla şey, yani sünnetullah şu andaki doğa yasalarına, fizikte bizim koyduğumuz yasalarda ben çok daha geniş bir şey olduğunu düşünüyorum. Fakat 20. yüzyılda felsefede hatta daha evvelden de buna benzer şeyler söylendi. Şöyle bir iddia oldu bazı teologların ve felsefecilerin. Onlar dediler ki Tanrı bir eliyle koyduğu yasaları, fizik yasalarını diğer eliyle ihlal etmez. Yani bir mucize bile evrende oluyorsa mucize doğa yasasının ihlali değildir. Doğa yasaları işte çerçevesinde olabilir dedi. Ben böyle bir mucize anlayışı doğrudur demedim deminki gibi. Fakat şunu yapmaya çalıştım. Eğer ki gerçekten doğa yasalarının ihlal edilmediği bir mucize anlayışı birileri arıyorsa, ki ben yani bununla ilgili de sorularım var. Onu da ayrıca irdelenebilir.
Evet.
Nasıl bir modelle bu olmuş olabilir? Buradan da göstermeye çalıştığım şey buydu, kabaca anlatayım. Diyelim evren 14 milyar yıllık bir şey yaratıldı blok.
Evet.
Şimdi bu evrenin her anı eğer ki Tanrı yukarıdan evreni yarattığında görüyorsa, şu başlangıçtan, evrenin başlangıcından doğa yasaları öyle bir ayarlanabilir ki, yani Lut'u da inkar edileceği de bilindiği için, tam Lut kavmi o dönemde inkar edildiği dönemde işte orada olan bir patlamayla veya diğer bir şeyle bu gerçekleşmiş olabilir. Yani evrenin başlangıcında her şeye rağmen bir boşluk var. Buradaki doğa yasaları blok gibi düşünse, bütün bu doğa yasalarının yaratılışını getiren boşluk. Bu zaman da önemsiz olduğu için bu aradaki şeyden bütün buradaki her şeye anı anına müdahalenin olacağı bir model kurmak mümkün. Fakat bu benimki tabii ki bir model göstermek için yaptığım şey. Mesela kuantum teorisiyle diyelim ki mikro seviyede aslında mekanik bir evren değil de mikro seviyede belirsizlikler var deyince mesela ne bileyim bu belirsizliklerin belirlenmesiyle de böyle bir model ileri atılabilir. Veyahut da işte Newton'un kendisine bakarsanız Newton'un teorisine göre işte evrende hani mucize yapacak bir alan yok, hepsi bloktur diyenler bir kısım olmuş. Newton'un kendisi bunu savunmuyordu. Tam tersi Newton, Tanrı gerekirse, çünkü doğa yasalarını koyan kendisi, doğa yasalarını gerekirse ihlal eder. Çünkü doğa yasalarını ihlal etmekte onun gücü kudretinde dir şeklinde bir şey söylemişti. Ben mucizeler için aslında Yani gücü kudreti yüksek bir Allah'a olan inancın yeterli olduğunu zannediyorum. Fakat orada ortaya koyduğum model sadece bu tarz bir soru olursa nasıl olabileceğini göstermek için. Yani öyle olmuştur şeklinde bir iddia değil.